Bazı insanlar bilim insanıdır, bazıları ise şair. Ama çok azı vardır ki gökyüzüne bakıp yıldızların yerini hesaplasın, sonra da bir kadeh kaldırıp ne anlamı var diye sorsun. İşte Ömer Hayyam bu çok azlardan biridir. Cebiri yeniden yazdı. Takvimi yeniledi. Rubaileriyle zamanla dalga geçti. Ve sonunda aklın içinden yürüyüp ruhun boşluğuna göz kırptı. O dahiydi ama bir o kadar da deli. Ya da aklı fazla açık bir adamdı. Çağının gözüne fazla gelen bir fikirdi. on birinci yüzyılda İran'ın Nişabur şehrinde doğdu. Henüz çocukken sayılara takıldı. Ve kısa sürede anlaşıldı. Onun hesabı başkaydı. Hayyam ilk gençlik yıllarında Horasan'dan Semerkand'a gitti. Orada cebiri aldı, yeniden şekillendirdi. İkinci derece denklemleri geometrik yollarla çözdü. O dönemde bu devrimdi. Ama durmadı. Üçüncü derece denklemlerin bazı türlerini de sınıflandırdı. Bunları kaleme aldığı Cebir Risalesi Avrupa'da ancak beş yüz yıl sonra anlaşılacaktı. Daha Descartes ortada yokken, daha Newton doğmamışken Hayyam rakamların içinden geçip evrenin nabzını tutuyordu. Sultan Melikşah'ın emriyle Büyük Selçuklu Gözlemevi kurulduğunda başına getirilen kişi Hayyam'dı. Yıldızları izledi. Gölge boylarını ölçtü. Eksen eğikliğini hesapladı ve sonunda Celali takvimini yazdı. Bu takvim bugün kullandığımız Gregorian takviminden bile daha hassastı. Bir yılın süresini üç yüz altmış beş gün beş saat kırk dokuz dakika on beş saniye olarak belirledi. Gerçek değerle arasındaki fark sadece on yedi saniyeydi. Yani Hayyam sadece zamanı ölçmedi. Zamanın içindeki hatasızlığı da hesapladı. Ama sonra defteri kapattı ve şunu düşündü. Bunca hassas hesap yaptım ama hayat bu kadar kesin değil. Hayyam bir gün kağıdı çevirdi. Denklemlerin yazılı olduğu sayfanın arkasına ilk rubaisini yazdı. Ve o günden sonra iki dili oldu. Biri matematik, biri şiir. Rubailerinde zamanla alay ederdi. Kaderle dalga geçerdi. Tanrıyla tartışırdı. Ve bütün bunları bir yudum şarabın arkasına saklardı. Bazıları onu sarhoş sandı. Bazıları ise kafir dedi. Ama o ne bir sarhoştu, ne de bir inançsız. Sadece şüphenin terbiyesini bilen bir zekayı temsil ediyordu. Çünkü o şöyle diyordu.
Ben Tanrı'yı inkar etmiyorum. Ama kim olduğuna emin değilim. Rubailerinin çoğunda şarap geçer. Ama bu basit bir alkol güzellemesi değildi. Hayyam için şarap, evrenin boşluğuna karşı bir isyandı. Bir kaçış değil, bir soruydu. Her şey bu kadar karmaşıkken neden anlam arıyoruz? Ve bir dörtlüğünde şunu yazdı. Bir testi şarapla neşelen dostum, ne sen kalacaksın, ne ben, ne de bu dünya. Bunca ciddiyet neden? Sonuçta bir toz olup savrulacağız rüzgarla. Yani şarap Hayyam'ın metaforuydu. Hayyam'ın hayatı tam bir ters köşeydi. Bir gün x kare artı iki x eksi yedi gibi bir denklemle uğraşır. Bir sonraki gün hayatın anlamı yoktur yazardı. O, mükemmel akıl ile tamamlanmamış ruh arasında yaşadı ve onu anlamak isteyen herkes iki şeyi aynı anda taşımalıydı. Mantık ve şaşkınlık. Çünkü Hayyam hem evrenin çarkını gördü, hem de o çarkın içinde ezilip duran insanı. Yüzyıllar sonra İngiliz çevirmen Edward Fitzgerald, Hayyam'ın rubailerini keşfetti ve çevirdi. Ve Batı dünyası şaşkınlıkla şunu fark etti. Bu adam hem matematikçi, hem şair, hem filozof, hem de şüpheci. İngiltere'de salonlarda rubaileri seslendirildi. Ama aynı dönemde Doğu'da hala dinsiz damgası yiyordu. Bu da Hayyam'ın bir başka denklemiydi. Aynı söz bir yerde alkışlanır, bir yerde yakılır. Ömer Hayyam ölümünden sonra da çelişki yaratmaya devam etti. Bugün onun adını taşıyan üniversiteler, enstitüler var. Ama hala birçok yerde ne bir heykeli dikilmiş, ne bir yıldız haritasında adı var. Oysa yıldızların hareketini en iyi o hesaplamıştı. Belki de Hayyam en çok şunu bilerek yaşadı. Bilgi sonsuz bir çölde bir damladır ve biz o damlada boğuluruz. Eğer sen de bir yandan denklem çözüyorsan ama diğer yandan ben kimim diye geceleri uyanıyorsan, eğer bir tarafın mantıklı, planlı ve titizse ama diğer tarafın anlamsızlıkla kavga ediyorsa, belki de Hayyam'ın soyundansındır. Ciddiyiz gibi ama yine de sen bilirsin.